Eskiden yeni bir başlangıç yapmak için temiz bir sayfa arardım. Kağıtın geri kalanı doluyken, bir çizgi çekip kendime yeni bir alan yaratmayı bilmezdim. Bana verilen sınırların, benim sınırlarım olduğunu zannederdim. Başkalarının çizdiği çerçeveler içinde sıkışır. Yeni bir yol bulamadığımda her şeyin bittiğine inanırdım. Ama şimdi fark ediyorum ki, aslında o sınırların dışına çıkmak her zaman mümkündü. Eğer siz de yeni başlangıçlar yapmak için geçmişin gölgelerine takılıyor ve aynı duyguyu paylaşıyorsanız, bu içerikte birazdan duyacaklarınız geleceğe doğru güçlü bir adım atmanız için ufkunuzu genişletebilir. Hayatın en büyük yanılgılarından biri, yeni bir başlangıç için kusursuz koşulların oluşmasını beklemektir. Ancak böyle bir an neredeyse hiç gelmez. O bekleyişin içinde aslında hareketsiz kalır ve hayatı elimizin altından kayıp giderken izleriz. Gerçekte, yeni bir başlangıç yapmanın sırrı, bulunduğumuz koşulları başlangıç noktası olarak kabul etmektir. Kağıtın karalanmış, yazılı kısmına değil, yazılabilecek boş alanına odaklanmak. Artık bir çizgi çekip yeni bir düzen kurmayı biliyorum. Kağıtın başı karmaşık karalanmış ya da geçmişten izlerle dolu olsa da, bu beni durdurmuyor. Çünkü sınırlarım başkalarının bana gösterdiği yerlerle değil, kendi belirlediğim ufuklarla tanımlı. Şimdi biliyorum ki, her an kendi alanımı yaratabilir. Hayatı yeniden şekillendirebilirim. Mükemmel koşulları beklemek yerine, mevcut olanı dönüştürmek. İşte yeni bir başlangıcın gerçek gücü burada yatıyor. O çizgiyi çekip, buradan itibaren bu benim yeni yolum diyebilmekte. Hayatımız yani hikayemiz, yalnızca bizim kalemimizle anlam bulur. Ve bu kalemin nereye neyi yazacağına yalnızca biz karar verebiliriz. Bu yüzden, siz de kendiniz için o çizgiyi çekmekten korkmayın. Hayatın her dönemi, yeni bir başlangıç için yeterince iyi bir noktadır. Mükemmel bir sayfa yok. Ama bizim yepyeni bir hikaye yazabileceğimiz boş alanlar var. Ve en önemlisi bu alanları görebilmek. Eğer içeriklerimizi faydalı bulduysanız, beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.